Merhaba, Ece Gurler Art Türkiye'ye hoş geldiniz. Bir hobiciden para kazanan ressama dönüşün challenge'ımızda beşinci günümüzdeyiz. Eğer bundan önceki videomuzu izlemediyseniz onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü onun sonuçlarıyla ilgili konuşacağız. Limitleyici düşüncelerimiz ve bunlardan nasıl kurtulabiliriz bugün göstereceğim sizlere. Limitleyici düşüncelerimizden arınmazsak işimizi kurmakta çok zorlanırız arkadaşlar. O yüzden en başında bu işi halletmemiz gerekiyor. Size bazı sorular sordum. Siz de bu soruların cevaplarını verdiniz. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve bugün o cevapların ne anlama gelebileceğini tartışacağım. Birincisi, resim işini tam zamanlı yapacak, bu işten para kazanacak kadar kendimi yeterli görmüyorum. Eğer evet doğru dediyseniz belki yetersizlik hissiyle karşı karşıya olabilirsiniz.
Arkadaşlar, yanıtlarınıza bakacağım şimdi. Size bunu göstermek istiyorum. Bakalım sonuçlar ne gösteriyor, ne cevap verdiniz çoğunlukla. Şu anda bir gün içerisinde gelmiş olan cevaplara bakacağız. Resim işini tam zamanlı yapacak, bu işten para kazanacak kadar kendimi yeterli görmüyorum. yüzde kırk altı nokta ikiniz hayır, yüzde elli üç nokta sekiziniz de evet dedi. Bunlar çok yakın birbirlerine arkadaşlar. Neredeyse diyebilirim ki eşit sayıda kişiler demiş. Bu da çok büyük bir oran. Gerçekten yetersizlik hissi benim de çoğu danışanımda rastladığım, çok sık rastlanan özellikle ülkemizde sorunlardan bir tanesi.
Arkadaşlarım ya da ailem benden ücretsiz resimler yapmamı istediğinde hayır diyemiyorum'a doğru dediyseniz burada aslında birçok şey olabilir ama bir özdeğer eksikliği ile ilgili bir sorun olabilir. Bu arada kesinlikle tanı koymuyorum. Ben psikolog falan değilim. Ama değersiz hissettiğiniz zaman kendinizi, kendinize ait şeylerde de değer koymakta zorlanabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, başkalarının ne dediğini çok fazla önemsemek de çok büyük bir problem olabiliyor. Bu da onun bir sonucu olabilir.
Arkadaşlarım ya da ailem benden ücretsiz resimler yapmamı istediğinde hayır diyemiyorum. Gene çok yakın sonuçlar. yüzde elli bir nokta üçü hayır, yüzde kırk sekiz nokta yedisi evet cevabını verdi. Demek ki burada da yine sınırlar konusunda birazcık sorunumuz var. Hayır demekte zorlanıyoruz.
Satışa koyacağım eserlerime fiyat koymakta zorlanıyorum. Buna da evet dediyseniz, yani yine bu özdeğerle alakalı bir şey. Kendinize değerli hissedebileceğiniz meditasyonlar yapmanızı öneririm.
Satışa koyacağım eserlerime fiyat koymakta zorlanıyorum. yüzde sekseniniz neredeyse evet dedi. Bu da çok ama çok büyük bir oran. Demek ki bizim en temel sorunlarımızdan bir tanesi işte şu fiyatlandırma olayını yapabilmek.
Zaman yönetimiyle ilgili sorun yaşıyorum. Evet dediyseniz bundan önceki videomu buradaki izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaman yönetimiyle ilgili sorun yaşıyorsanız mükemmeliyetçilikten de bir müzdarip olabilirsiniz. Bu da sizi engelliyor, sizi sabote ediyor olabilir. Bu aşırı mükemmeliyetçilikten kurtulmanız gerekebilir.
Anketimizde zaman yönetimiyle ilgili sorun yaşıyorum'a yüzde sekseniniz evet cevabını verdi. Yine çok büyük bir oran. Buradan da yine temel problemlerden bir tanesi çıkıyor ortaya.
Sanatın birçok alanına aynı anda yönelmek istiyorum. Örneğin kara kalem. Öğrenirken yağlı boya dersleri alıyorum. Sonra kuru boya da mı alsam diyorum. Buna evet dediyseniz belki ya bir başarısızlık ya da bir başarı korkunuz var. Yani şöyle ki bir tane alan seçtiğinizde orada çok başarılı olmanız gerekecek. Siz de bu alanda o kadar başarılı olma yükünü taşımak istemiyorsunuz ve sürekli başka alanlara geçiş yaparak hepsi de yeterli derecede kendinizi geliştiriyorsunuz ve aa bak bunu da başardım, aa bak bunu da başardım, bunu da başardım diyerek kendinizi aslında iyi hissediyorsunuz. Ama tek bir tanesinde yönelip bunda ortalamanın üzerine çıkacak cesareti belki kendinize göremiyorsunuz.
yüzde altmış dokuz nokta ikiniz evet demiş buna. Bu da gerçekten büyük bir rakam arkadaşlar. Demek ki biraz fazla dağılıyoruz. O yaratıcı zihnimiz her yerlere <laughs> dağılabiliyor kolaylıkla. Buna da bir dikkat etmemiz gerekiyor.
İçten içe resim ya da sanattan para kazanılmayacağına inanıyorum. Buna evet dediyseniz çok üzülürüm. Çünkü göreceksiniz ki bu otuz gün sonrasında siz de fark edeceksiniz ki bu aslında mümkün. Bütün danışanlarımla, çalıştığım danışanlarımda inanılmaz değişiklikler gördüm. Resimlerini satıyorlar, sergilerini açan var, müşterilerini arttıran, paralarını arttıranlar var. O yüzden ben buna katılmıyorum.
İçten içe resim ya da sanattan para kazanılamayacağına inanıyorum. yüzde altmış dört nokta biriniz hayır, yüzde otuz beş nokta dokuzunuz evet demiş. Burada hala evet diyenler olduğuna göre, e, bu içten içe kendimize olmayan inancımız ya da bu işe olan inancımızı tekrar tazelememiz gerekiyor. İnanmamız gerekiyor.
Çok başarılı olma düşüncesi gizliden gizliye beni korkutuyor. Evet dediyseniz yine başarı korkusu. Başarı korkusunun altında da başarısızlık korkusu yatar. Çünkü eğer çok başarılı olursam onu korumak zorundayım. Koruyamazsam düşerim. Düşersem çakılırım.
Çok başarılı olma düşüncesi gizliden gizliye beni korkutuyor. yirmi sekiz nokta iki, yüzde yirmi sekiz nokta ikiniz evet, yüzde yetmiş ikiniz hayır demiş. Demek ki başarılı olma korkusu olanlar var aramızda.
Eşimden, anne babamdan, arkadaşlarımdan ve benden iyi olduğunu düşündüğüm ressamlardan daha fazla para yapmak fikri beni korkutuyor. Sevilmeyeceğimi ya da hak etmediğimi düşünüyorum. Bu evet dediyseniz gene başkalarının ne düşündüğünü çok önemseme gibi bir sorunla karşılaşıyoruz ve öz şefkat eksikliğimiz de olabilir. Burada parayla ilişki de var. Mesela paranın kötü olduğunu düşünüyor da olabilirsiniz. Yine bunlarla ilgili bir bakın derim kendinize.
Eşimden, anne babamdan, arkadaşlarımdan ve benden iyi olduğunu düşündüğüm ressamlardan daha fazla para yapmak fikri beni korkutuyor. Sevilmeyeceğimi ya da hak etmediğimi düşünüyorum. yüzde yirmi üç nokta birimiz evet, yüzde yetmiş yedimiz hayır demiş.
Başladığım hiçbir projeyi bitiremem. Doğru diyorsanız e, <laughs> bunun yine birçok sebebi olabilir. Yine mükemmeliyetçilik olabilir. Gene erteleme huyu olabilir. Başarısız hissetmekten korktuğunuz için sürekli atlamalar yapmanızdan kaynaklı bir projeyi bitiremiyor olabilirsiniz.
Başladığım hiçbir projeyi bitiremem sorusuna da yüzde yirmi beş nokta altınız doğru demiş, yüzde yetmiş dört nokta dördünüz ise hayır demiş arkadaşlar. Rakamlar böyle.
Yani bunların arkasındaki ufak nedenlere bir bakın derim ben. Kendiniz bir analiz edin. Gün içinde kullandığınız kelimelere de dikkat edin. Yani mesela şu, ya yok kendimi o konuda yeterli hissetmiyorum. Bana yeterince değer vermediğini düşünüyorum. Ya da işte kendimi suçluyorum vesaire derseniz, yani kendinizi suçlamak da yine bir öz şefkat eksikliğine denk geliyor. Yani bunun gibi ne limitleyici düşünceleriniz var bir göz atın istiyorum. Kendinizi bir irdeleyin istiyorum bugün. Bununla ilgili de bu arada ufak bir video yapmıştım. Onu da izlemediyseniz buraya koyuyorum sizler için. Yarın challenge'ımızda yeni bir gün ve bakalım hangi video ile karşınızda olacağım. Orada görüşürüz.